Aşkı Derun çarşafta kış sezonu indirimi. Kışlık pançolarda cuma gününe kadar geçerli 50 TL indirim başladı. Soğuk havalarda sıcak bir pançonuz olsun istiyorsanız eğer bu indirimi kaçırmayın ve acele edin. Aşkı Derun çarşaf. Tesettürün zirvesi. <laughs> يخط جمالا فتانا يكسونا بالخير الوافر ويحلق في جو يسمو يتألق من حيث يبادر